Beni dinlediğin için teşekkür ederim.
Keşke aynısını ben de söyleyeyim.
Söyleme. Seni seviyorum.
Ben eve geldim. Hala Melis'in yanında mısın? Aldın mı mesajımı?
Aldım, şimdi aldım. Ya kusura bakma, bu kadar uzun süreceğini hiç tahmin etmemiştim.
Önemli değil.
Bence önemli. Neyse, gelince konuşuruz.
Buraya mı geliyorsun?
Evet, on dakikaya oradayım. Hadi.
Tamam.
Yemek yemeyecek misin? Çorba var.
Yemek yemeyeceğim. Hatta aç değilim. Arayan da Kerem'di. Gördün sen de. Şimdi de Kerem'le buluşmaya gideceğim izin verirsen. Hoş, izin vermesen de gideceğim zaten.
Selam.
Ne haber?
İyi, sen?
İyi. Ya seni zor duruma bırakmadım değil mi?
Ay yok canım. Ben zaten zor durumdayım. Ama benimki böyle genel bir zorluk, annesel bir zorluk. Ne demekse artık. Melis nasıl?
Daha iyi gibi.
Anlattın mı ne olduğunu?
Ya işte evde birkaç sorun varmış.
Ha, seninle ilgili değil yani.
Hı hı.
Benimle de ilgili değil.
Yok.
Günün nasıl geçti?
İyi.
Ee, sen anlat biraz. Sen ne yaptın?
Ben işte sen gittikten sonra babanı gördüm.
Hı.
Biraz konuştuk, sohbet ettik.
Sohbet ettiniz.
Evet.
Wow. Şaşırdım.
Belli oluyor.
Ama büyük ihtimal senin için bir monolog olmuştur. Yani sen konuşurken o uzaklara bakmıştır. Sonra evet der gibi kafasını sallamıştır. Sonra hayır der gibi kafasını sallamıştır. Değil mi?
Aslında pek öyle olmadı.
Ha.
Hı. Ama ben onu sana sonra anlatırım. Şimdi eve gideyim.
Okey.
Gece ararım, olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Aa,
Ne oldu? Korktun mu?
yok artık, daha neler.
O zaman buyurun bakalım Kerem Bey.
Şaka yapıyorsun. E senle ben.
Evet. Ne oldu?
Hiç. Yani şaşırdım biraz. Ee, tamam. O zaman nesine oynuyoruz?
Kahvesine. Kazanırsam bana kahve yapacaksın.
Ki mümkün değil. Ee, ben kazanırsam.
Ki mümkün değil. <laughs>
Peki o zaman. on beşte biter. Bir sıfır.
Yok işte, aramadı hala.
Melis'le konuşmadı demek ki.
Bence de.
Ne yapıyor?
Bilmem, mutfağa girdi işte.
Ee, sen bundan sonra ne yapacaksın?
Çamaşır, bulaşık, temizlik.
Yardım edeyim diyeceğim ama belli ki kafanı dağıtmak için yapıyor. Tamam, sustum.
Yalnız sıkı basketçi çıktın.
Ben de şaşırdım, ne yalan söyleyeyim.
Hadi o zaman. Son sayı atan alır.
Tamam.
Okay.
İşte budur. <laughs> Sizi mutfağa doğru alalım Kerem Bey.
Alalım bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.